Tavuk, bir tane civciv yakaladım. Buna da annelik yapar mısın? Ha? Şuraya koyayım. Buna da annelik yap. Tamam mı? Yalnız bu serçe yavrusu olur mu? Tavuk değil bu. Bakar mısın? Tamam. Ha çocuğum bak. Anne kabul etti. Sen de gel bunların yanında civcivlik yap hadi. Uçma gitme, tamam mı bir yere? Lan lan lan. Allah Allah. Civciv ona saldıracak. Annesi, yeni bir civciv kabul ediyor musun? He? Yapma yapma, aman vuracak galiba. Neyse, biraz uzak tutalım. Arkadaşlar, bunu kümeste yakaladım. Zaten bizim kümeste sürekli bu serçe yavruları bulunur. Birkaç tane varlardı. Üstlerine vardım. Bunu yakaladım. Ötekinler kaçtı. Tavuk gelme, tavuk gelme. Gelme, gelme. Gelme, hadi git. Sanki bunu zarar verecek gibi. Sevimli çocuk, seni artık bırakayım mı? Bu kadarlık bir hapis yeterli. Gidecek mi? Çok mu istiyorsun gitmeyi? Ha? Hadi bakalım. Sen bizim kümeste civcivlik yapmayı kabul etmedin. Anne de zaten pek oralı olmadı. Neyse, git bakalım. Bak orada güvercin abilerin var. Oralara gider konarsın. Hadi çocuğum. Gitti.